Arkadaşlar biz restoranta geldik. Evet evet şimdi biz restoranta geldik. Yemeklerimizi falan sipariş verdik. Sipariş dedim, sipariş verdik. Evet, birkaç kadeh de şey içeceğiz. Havuç suyu şekil. Evet, yanlarında havuç suyu sipariş verdik. Şöyle. Geliyordur yemeklerimiz. Geldi. Evet. Hanımefendi sizin tavuk vardı sanırım. Evet, ben tavuk. Beyefendi sizin de pizza. Evet, pizzaydı. Şu, şu mumları şöyle kenara çekelim. Evet. Ay ben yiyeceğim sanırım. Hayır, ezan okunmadı daha. Ezan okununca yiyeceğiz yemeklerimizi. Olmaz. Ben gidiyorum artık. Bir isteğiniz olursa bize haber verin. Evet, bir isteğiniz var mı beyefendi, hanımefendi? Hayır, yok. Şu bebek sandalyesini kaldırmasaydık. Tamam, ben alayım onu. Evet. Alayım. Gel bebek sandalyesi bana. Evet. Şu şekil koyayım diğer sandalyeyi. Evet. Bakalım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ay hele şükür bitti. Orucu bozabilirim artık. Ay yavaş ya. Ay. Bunu da ben yiyeyim mi? Allah'ın dediği olsun. Ben çıktım, ben yiyorum. Allah'ın dediği olsun. Sen çıktın, ben yiyorum gene. <laughs> Ya canım ya. Üf, tamam neyse. Tatlı isteyelim mi? Tatlı yeriz. Tamam. Olur. Şunları çöpe atalım. Plastik zaten. Pardon. Pardon, bakar mısınız? Geliyorum. Geldim. Ne istiyorsunuz acaba? Şey, biz iki tane e, e, şey marshmallow, bir dondurma, iki tane makarna istiyoruz. Tamam. Getiriyorum. Evet, koydum. Şimdi makaronları da şu tabağa koyayım. Tamamdır.
Getiriyorum. Evet, getirdim. Makaron, makaron. Bunlar ne ya böyle? Hmm, çikolatası. Evet. Şekil. Biz artık kalkalım. İyi akşamlar. Aa hanımefendi, beyefendi durun. Buyurun. Ne istemiştiniz? Şey, siz mi, siz, hanımefendi müzisyenmiş, doğru mu? Doğru. Bize mi piyano çalıp müzik söyler misiniz? Söyleriz tabii. Evet. Herkes buraya baksın, şimdi müzisyenler müzik söylüyor. I gonna do the definitely. You know she's a You binalo içini binalo içine no voice. Yemito, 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 yemito. I gonna take you hobby to You gonna take you hobby he. You he binalo içini binalo içine no voice. Yemito, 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 yemito. Sinari shuwa chahefle. Unarin imajugaro. Ditinalo içini finalo içine no voice. Yemito, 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 yemito. Ya for the do, for the Lord, jama. I do see. Yefito, yemito, yefito. Leriro valo. Ho ho ho. Wo wo wo. Wo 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 wo. Wo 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 wo. Oha, çok güzel söyledi ya. Çok güzel söyledi. Biz bunlara neden böyle yaptık? Evet hanımefendi, şimdi de Türk şarkısı söyleyebilir miyiz? Tamam. Şarkınızın adı ne? Mardinli Güzel Yarım. E, hayır. E, Çatma Yarim. Tamam. Hadi bakalım, söylüyoruz. Çatma yarim, çatma yarim o güzel kaşlı. Yok ya, onu ezberim bilmiyorum. Şimdi söyleyeceğimiz şarkının adını söyleyelim.
Tamam, karar verdik. Şimdi söyleyeceğimiz şarkının adı Türkçe'de hmm, Harbi bizim şarkımız. Harbi harbi Tommy Barbie Barbie dedim varsa. Bir dakika ya. Şarkımızı hemen söyleyeceğiz. Türk şarkımız. Hemen seçip geliyoruz. Evet, şimdi söyleyeceğimiz şarkının adı Renklensin. Reynmen'in şarkısı. Reynmen hastasıyız. O yüzden Reynmen'i söyleyeceğim. Evet. <clears throat> üç, iki, bir. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Sonrası hiç neşeli yüzüm. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın renk ne aşkta renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Sonrasını hiç neşeli yüzüm. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın. Ne aşkta gülüyor bu yüzün. Ne de ayakta durmaya gücün yeter. Kimi kırdıysan yok özür. Olsun her yeri birinden beter şu garip koca dünyanın. Bütün derdi tasası bana kalmış gibi sorun değil olur arada. Ama sonuçta biz de insanız değil mi? Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Sonrasını hiç neşeli yüzüm. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın. Ne aşk renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Sonrasını hiç neşeli yüzüm. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın. Evet, bu kadardı. Yeter bence bu kadar. Gidelim artık. Hop hop siz. Buyurun. Siz nereye kaçıyorsunuz? Aşkım bu sana. Aa, bana gül mü aldım bir tane?
Gel öpeyim seni. Ya da öpmeyeceğim ortalık ortamda. Seni çok seviyorum. Neyse hadi gidelim artık. Evet, sahurumuzu yaptık. Artık su su ay iftarımızı yaptık. Sahur yapacağız. Arkadaşlar sahur videomuz da gelecek bu arada. Beklemeyi unutmayın. Evet. Hadi gelin toplanın. Evet hadi videomuzu bitirelim. Arkadan barmen de gelsin. Biz ortaya geçelim. Şöyle açık bir yere çıkalım mı? Gelin masaya geçelim. Hemen yemekçiler de gelsin. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Diğer videolarımızı izlemediyseniz hemen kanalımıza gidip Oyun Kralı kanalımıza gidip hemen izlemeyi unutmayın. Yoksa daralırız, güceniriz. Bu videolara çok emek veriyoruz. Sevgilimle birlikte evet çok emek veriyoruz. Bakın bu arkadaşlar da yani öyle korkuluk gibi durmuyorlar. Oynuyorlar bu videolarda. Hadi bakalım. Hemen kanala gidip diğer videoları like atıp izliyorsunuz. Abone olmayı unutmayın.